Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte aile bireylerimizden oluşan parmak adamlar çizeceğiz. Bunun için ihtiyacımız olan şey keçeli kalemler ya da tükenmez kalemler. Hadi başlayalım. Buraya bir tane baba çizelim. Çocuk çizelim. Çocuğumuzun bir de şapkası olsun. Evet. Buraya anneyi çizelim. Şimdi bir tane de çocuk çizelim. Evet. Şimdi bunları konuşturacağız. Şimdi bu parmaklardan oluşan aileleri birbiriyle konuşturabiliriz. Mesela çocuklardan biri sabahki yemeğini yememiş olsun. Babası ona desin ki, kızım neden sabahki yemeğini yemedin? Eğer yemeğini yemezsen güçsüz düşebilir ve hasta olabilirsin. Bu bizi çok üzer. Ama babacığım, o yemek benim sevmediğim bir yemekti. Ben yumurta sevmiyorum. Anne de ona desin ki, olur mu öyle şey benim tatlı kızım? Eğer yumurta yemezsen yeterince beslenemezsin. Kardeşi de onlara desin ki, ben yumurtayı çok severim. Bundan sonra seninle birlikte yumurta oyunları oynayabiliriz. Böylelikle daha çok eğlenirsin. Bütün aile birbirine sarılır. Evet çocuklar, empatik parmak ailemizle birlikte bugün çok eğlenebilirsiniz. Görüşmek üzere.